Hepinize merhabalar arkadaşlar. Altan Hoca ile Matematik kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyorduk. Sebebi belliydi. Instagram'dan gerekli duyuruları yapmıştım zaten. KPSS, DGS ve ALES'e girecekler için hazırlamış olduğumuz 1001 soruda matematik soru bankası vardı. Bunu tamamen artık tamamladık. Yine bunu Instagram'dan duyurusunu görmüşsünüzdür. Video çözümlerini tamamlamaya çalışıyorduk. Şu ana kadar 70 tane videonun soru çözümünü de yaptık. Onları da hazırladık ve sadece geometri soru çözüm videoları kaldı. Son 7 tane testin videosu kaldı. Sizlerle de birinci testin çözüm videosunu paylaşmak istedim bu noktada. Bu kitap ile alakalı hem soru bankası PDF'i hem çözüm PDF'i hem de video çözümlerini 77 testin, yani 1001 tane sorunun, her testte 13 tane soru var. 1001 tane soru yapar. Bu 1001 tane sorunun soru çözüm videoları ile alakalı bilgi almak isterseniz eğer ki Instagram'dan veya aşağıya bırakmış olduğum mail linkinden bana ulaşabilirsiniz dedik ve gelin ilk sorunun çözümüyle beraber başlayalım. ÖSYM'nin bıkmadan usanmadan sorduğu sorulardan bir tanesi, bir ondalık sayı sorusu var karşımızda burada. İşlemin sonucu kaçtır diye sormuş. 0,3, 0,03 ve 0,003 eğer ki ben toplayacak olursam bu toplam değeri 0,333 yapacaktır. 0,2'den de 0,02'yi çıkartacak olursak eğer ki bu ifadenin değeri 0,18 yapar. Yani 0,333 bölü 0,18 ki bunun sonuna bir tane daha 0 ekleyelim tabii ki de ve bir de 0,4 yani 4 bölü 10 ifademiz var. Bakın burada virgülden sonraki basamak sayıları aynı olduklarından dolayı baştaki sıfırlardan artık biz kurtulabiliriz. Bu ifadenin değeri 333 bölü 180 çarpı 4 bölü 10'a dönüşecektir. Bakın burada 333'ü ben 9'a bölecek olursam eğer ki geriye burada bizim elimizde 37, 180'i 9'a bölecek olursak da burada da elimizde 20 kalacaktır. 4 ile de 20'yi artık ben 2 ile sadeleştirecek olursam bakın burada 10 kaldı, burada 2 kaldı. Son olarak artık biz 37 ile 2'yi çarpacak olursak eğer ki bu çarpım değeri 74 bölü 10 ile de 10'u çarpacak olursak 100 yapar ve işlemin sonucu 0,74'e eşittir. Sorunun doğru yanıtı da C seçeneği olacaktır diye söyleyebiliriz. İkinci soruya baktığımız zaman bir köklü sayılar sorusu çıktı burada da karşımıza. Yine ÖSYM'nin çok fazla kullandığı soru tiplemelerinden bir tanesi. Bakın burada kök 5 ile kök 5'i çarparsam ben 5 yapar ve 5'ten 1 çıkartacak olursak da 4 bölü kök 5 ifadesi kaldı. Yani kök 5 artı 4 bölü paydada da 4 bölü kök 5 ifadesini gördük. Paydada bulunan ifadeyi ben ters çevirip yukarıyla eğer ki çarpacak olursam Kök 5 artı 4 çarpı bakın kök 5 bölü 4 oldu. Bakın burada biz 4'lerin sadeleştiğini görebiliriz. Kök 5 ile kök 5'i toplayacak olursak da bu toplam değeri 2 kök 5'e eşittir. Yani sorunun doğru yanıtı B şıkkı olacaktır. İkinci sorumuz da bu şekildeydi. Peki üçüncü soruya baktığımız zaman x ve y birer pozitif tam sayı olmak üzere 5x bölü 5x artı 6y bölü x ifadesi bir çift sayıdır diyor bize. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangileri daima doğrudur diye sormuş. Bakın ben ifadeyi ortadan ikiye ayıracak olursam 5x'i x'e böldüğümüz zaman 5 ve devamında 6y bölü x ifadesi çıktı. Ve bakın ben burada 5'in bir tek sayı olduğunu biliyorum. Toplam çiftse eğer ki o zaman buradaki sayı da kesinlikle bir tek sayı olmak zorundadır. O zaman şu 6'nın içerisinde bulunan 2 çarpanından ben kurtulmam gerekiyorsa eğer ki burada kesinlikle ve kesinlikle x ifadesinin bir çift sayı olduğunu söyleyebiliriz. Y hakkında ise herhangi bir bilgilendirmemiz maalesef ki olmayacaktır burada. X bir çift sayıysa x çarpı y çarpımı bir çift sayıdır. Dolayısıyla bu doğru. X çift sayı, 2y de bir çift sayı. O zaman toplamları bir çift sayıdır. Bu da doğru. 2x bir çift sayı fakat y'nin ben burada ne olduğunu bilmediğimden dolayı bunu bilmiyorum artık ben. 1 ve 2 doğrudur. Sorunun doğru yanıtı da buradan C şıkkı yapacaktır diyebiliriz. Peki dördüncü soruya baktığımız zaman bir mutlak değer sorusu çıktı burada da karşımızda. X, Y, Z pozitif tam sayıları için X ile Y'nin çarpımı 10, X eksi Y'nin mutlak değerinin farkı 3 ve Z eksi Y'nin mutlak değerinin farkı 4 ise Z'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı nedir? Yani genel itibariyle mutlak değer ile alakalı son zamanlarda ÖSYM hiçbir zaman artık şunu yapmıyor. Yani mutlak değerden bir sayıyı dışarıya çıkarma ile alakalı sorular değil de genel itibariyle burayı ile alakalı denklem soruları getiriyor bizim karşımıza. Bakın burada x ile y'nin farkının ben 3 olduğunu görüyorum. X ile y de birer pozitif tam sayı olduğundan dolayı x'e 5, y'ye 2 diyebilirim. Diğer taraftan bakın x'e 2, y'ye 5 de diyebilirim. Sonuçta mutlak değerini alacağımızdan dolayı 2 eksi 5 eksi 3'tür. Ama tabii ki de mutlak değeri 3 yapar. O zaman demek ki biz burada y yerine 2 yazabiliriz veya y yerine 5 değerlerini kullanabiliriz biz. Mutlak değer z eksi 2 ifadesinin sonucu 4'e eşitse o zaman z eksi 2'nin değeri ya 4'tür ya da z eksi 2'nin değeri eksi 4'tür. Buradan z'nin alacağı değerlerden bir tanesi 6, bir diğeri de eksi 2 gelir ama girişte bakın x, y, z'nin pozitif tam sayı olduğunu söylediğinden dolayı eksi 2 değerini biz burada düşünemeyiz. Y yerine 5 değerini düşünecek olursam eğer ki mutlak değer z eksi 5 ifadesinin değeri 4'e eşitse Buradan artık z eksi 5 4'e eşittir veya z eksi 5 ifadesi eksi 4'e eşittir diye düşünecek olursak z'nin değeri ya 9'dur, z'nin değeri ya da 1 olacaktır diye söyleyebiliriz. Z'nin alabileceği değerler 6 olabilir, 9 olabilir ve 1 olabilir. Alabileceği değerlerin toplamını bizden istiyor. 6, 9 ve 1'in toplamından bu toplam değeri 16 yapar. Yani sorunun doğru yanıtı buradan B seçeneği olacaktır diye söyleyebiliriz. Bu da bizim dördüncü sorumuzdu. Peki 5. soruya baktığımız zaman bir işlem sorusu burada karşılıyor artık bizi. Pozitif gerçel sayılar kümesinde tanımlı işlem her AB pozitif gerçel sayısı için A bölü B bir tam sayıysa A bölü B'ye yok eğer ki A bölü B bir tam sayı değilse de bu A ile B'nin çarpımına eşittir demiş. Buna göre işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi ilk olarak bakın bizim burada bakmamız gereken işlem burası. Peki ben 3 bölü 4'ü 5 bölü 2'ye böldüğüm zaman bu sonuç bir tam sayı gelir mi? Tabii ki de gelmez. Bu ifadenin sonucu bir tam sayı değildir bizim için. Burası bir tam sayı değil. O zaman ne yapmam gerekecek? Bakın bunları çarpmam gerekiyor. Ben 3 bölü 4 ile 5 bölü 2'yi çarpacak olursam bakın 15 bölü 8 elde ederim. O zaman soru şu an bizden 15 bölü 8 işlem devamında 3 bölü 8'i istiyor. Peki biz bu noktada 15 bölü 8'i 3 bölü 8'e bölersek bir tam sayı değeri çıkar mı? 15 bölü 8'i 3 bölü 8'e böldüğümüz zaman bakın dikkat ederseniz burada 8'ler sadeleşir. 15'i de 3'e bölecek olursam eğer ki evet bu işlemin sonucu 5 yani bir tam sayı çıkar. O da diyor ki zaten tam sayı çıkıyorsa git bunları birbirlerine böl diyor. Böldük 5 çıktı. Tamam o zaman işlemin sonucu artık buradan karşımıza çıktı. Yani sorunun doğru yanıtı C şıkkı olacak. Bu da 5. sorumuzdu. Peki devam edelim 6. soruyla. Burada da bir üslü sayılar sorusu çıktı karşımıza. Diyor ki işlemine göre x değeri nedir? Yukarıya baktığımız zaman 3 tane 15 üzeri x ifadesi. 15 üzeri x'i ben istersem 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x diye parçalayabilirim bölüm. Alt tarafa baktığımız zaman burada da 5 tane 5 üzeri x ifadesi var. 5 tane 5 üzeri x ifadesinin değeri 54 bölü 10 yani 27 bölü 5'e eşit kalacaktır diyebilirim. Bakın buradaki 5 üzeri x'ler birbirlerini götürdü ve buradaki 5'ler birbirlerini götürdüler. Bunun kafasında olan biri ben bakın tabanlar aynı üstler toplanır diye düşünecek olursam 3 üzeri x artı 1 ifadesi 27'ye yani 3'ün küpüne eşitlendi. Artık buradan x artı 1 ifadesinin değeri 3 ise x'in değeri 2 olacaktır. Yani sorunun doğru yanıtı B seçeneği olacaktır diye söyleyebiliriz.
Peki 7. soruya baktığımız zaman yine bir üslü denklem sorusu çıktı karşımıza. Y değeri kaçtır diye sormuş bize. Bakın burada ben x'i karşıya bölüm olarak eğer ki gönderecek olursam buradan gitti artık. Y kare ifadesinin değeri x üzeri y eksi 1'e eşitlendi. Bakın burada da y'yi karşıya atarsam eğer ki y ifadesi eşittir. Bakın buradaki x üzeri 3y'yi x'in altına ben bölüm olarak çekecek olursam da bu ifade x üzeri 1 eksi 3y'ye eşitlenmiş oldum. Ve biz şunu biliyoruz. Aynı tabana ait olan kuvvetlerde şuradaki 1'i yazalım. Kuvvetlerin oranları birbirlerine eşittir. Yani 2'nin 1'i oranı y eksi 1'in 1 eksi 3y'ye oranına eşit kalacaktır. Dolayısıyla 2 bölü 1 ifadesi y eksi 1 bölü 1 eksi 3y'ye eşittir. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 2 eksi 6y ifadesinin değeri buradan y eksi 1'e eşitse 7y'nin değeri buradan 3 yapar ve y'nin değeri de artık buradan 3 bölü 7'ye eşittir. Dolayısıyla sorunun doğru yanıtı da D seçeneği olacaktır diyebiliriz. 7. sorumuz da bu şekildeydi. Peki 8. soruya baktığımız zaman yukarıdaki denklemlere göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi bakın biz burada B'yi istemiyoruz ve C'yi de istemiyoruz. Bizim istediğimiz sadece A ifadesi. O zaman ben B ifadesinin yerine bakın burada istersem 13 bölü A'yı kullanabilirim. C'nin yerine de istersem 15 bölü A'yı yine kullanabilirim ben. Peki A artı bakın B'nin yerine ben 13 bölü A ifadesini eğer ki yazacak olursam buradan 39 bölü A ifadesini artık elde edeceğiz. Artı C'nin yerine de 15 bölü A ifadesini kullanabilirim ve bu ifadenin değeri 21'e eşit. Baktığınız zaman buradan 54 bölü A ifadesini elde ettik. A artı 54 bölü A ifadesinin değeri 21'e eşit. Payda eşitlersem bakın A kare yaptı. Bu A'yı da karşıya atacak olursam artık A kare artı 54 ifadesinin değeri 21 tane A'ya eşit. 21 A'yı bakın ben buraya çekecek olursam A kare eksi 21 tane A artı 54 ifadesi sıfıra eşitlenmiş oldu. Buradan artık biz ifadeyi istersek A eksi 3 çarpı A eksi 18 biçiminde artık çarpanlarını ayırabilirim. Yani buradan A'nın alacağı değerlerden bir tanesi 3, bir diğeri de 18 olacaktır. Bizden A'nın alabileceği değerleri topla diyor. 3 ve 28'i 18'i toplarsam toplam 21 yapar. Sorunun doğru yanıtı E seçeneği olacak. Bu da 8. sorumuzdu. Peki 9. soruya baktığımız zaman bir fonksiyon sorusu var burada da karşımızda. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu bakın bu şekilde verilmiş bize. F5 17'ye F8 23'e eşit ise F A artı B toplamı nedir diye sormuş. Peki ben F5'i görmek istiyorsam bakın burada x gördüğüm yere 2 yazmam gerekir. Buradan F5 ifadesi yani 2A artı B ifadesinin değeri 17'ye eşitlenmiş oldu.
F8'i görmek istiyorsam da bakın burada ben x yerine 3 yazmam gerekiyor artık. F8 ifadesi yani 3a artı b'nin değeri de buradan 23'e eşitlendi. Bakın biz alttaki denklemden üstteki denklemi çıkartırsak b'ler gitti. 3a'dan 2a çıkartırsam a, 23'ten de 17'yi çıkartacak olursam eğer ki bu ifadenin değeri artık 6 yapacaktır. A'yı 6 bulduk. A'nın 6 değerini ben yerine yazarsam toplamın 23 olabilmesi için de B'nin değeri de artık buradan 5 değerini alacaktır. Yani bize verilen f3x eksi 1 fonksiyonu artık 6x artı 5 biçiminde tanımlanacaktır. Soru bizden fa artı b yani f11'i bulmamızı istiyor. Bunun için de ben x yerine 4 değerini kullanacak olursam 24 artı 5'ten bu ifadenin değeri 29 yapar. Yani sorunun doğru yanıtı D seçeneği olacaktır. Peki 10. sorumuzda 9. soru da bu şekildeydi. Peki 10. soruya baktığımız zaman A kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olmak üzere A kümesinin B ve C alt kümeleri için bakın B'yi bize tanımlamış burada 1, 3, 5, 7 biçiminde. B ile C'nin kesişimi ve C'nin B'den farkı 3 olacak şekilde bu koşulları sağlayan kaç farklı C kümesi yazılabilir diye soruyor. Şimdi bakın dikkat edecek şekilde B ile C'nin kesişimi 3 olacaksa bu elemanlardan bizim 3 tane seçmemiz lazım ki B ile C'nin kesişimi 3 tane eleman barındırsın. O zaman bunun için bakın yukarıda verilen 4 tane elemandan 3 tane elemanı biz kaç farklı şekilde seçebiliriz? Diğer taraftan C'nin B'den farklı olan da 3 tane elemanı olacaksa o zaman B'de olmayan bakın 2, 4, 6, 8 ve 9. Yani bakın yukarıda bulunan 5 tane elemandan da yine benim 3 tane eleman seçmem gerekiyor. Bu da 5'in üçlüsü yapacaktır. 4'ün üçlüsü 4 yapar, 5'in üçlüsü 10 yapar. Demek ki buradan 40 farklı C kümesi oluşturulabilir. Yani sorunun doğru yanıtı D seçeneği olarak karşımıza çıkacak. Bu da 10. sorumuzdu. Peki 11. soruya baktığımız zaman bir basamak kavramı sorusu var burada da. X, Y, Z 3 basamaklı ve X, Z 2 basamaklı doğal sayılar olmak üzere yukarıda verilen eşitliği sağlayan 3 basamaklı X, Y, Z sayılarına muhteşem sayı denir. Bakın yine ÖSYM'nin çok fazla kullandığı işte şu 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 şartları sağlayan sayılara böyle sayılar denir. Kaç tane vardır? Aşağıdakilerden hangisi böyle sayılardan değildir tiplemesinde sorulardan bir tanesi. Buna göre 3 basamaklı kaç farklı muhteşem sayı vardır diye sormuş bize. Bakın ben burada x, y, z sayısını çözümleyecek olursam eğer ki 100x artı 10y artı z'ye eşitlendi. Sağ taraftaki x, z'yi bakın ben çözümlersem bu ifade 10x artı z demektir. Ve ben bunu 12 ile çarpacak olursam da 120x artı 12 tane z ifadesini biz elde ettik. Bakın bu noktada ben 100 tane x ifadesini karşıya gönderecek olursam eğer ki burada 20x ifadesini gördüm. Sonrasında bakın z ifadesini karşıya gönderecek olursam da eğer ki burada da 11 tane z ifadesi kalacaktır. Ve bu ifade bakın 10 tane y'ye eşit kaldı.
Şimdi bu noktada bizim dikkat etmemiz gereken şey, bakın buradaki 10y ifadesi onun katı, 20x ifadesi onun katı. Buranın da onun katı olması gerekiyorsa mecburen z yerine yazabileceğim tek bir değer vardır benim, o da 0'dır. Peki bu şartlar altında artık y ifadesi burada 2x'e eşitlendi. Z yerine artık biz 0'ı yazdık. Bakın bu iki ifadeyi 10'la sadeleştirdim ben. Peki ne kullanabilirim? Bakın burada x yerine 1 yazarsam y 2 olur. 2 yazarsam 4 olur. 3 yazarsam 6 olur. Ve 4 yazarsam 8. Daha da ileriye gidemem. O zaman bakın bu sayılar 120'dir. 240'tır. 360'tır ve 480'dir. Yani 4 tane muhteşem sayı vardır. Sorunun doğru yanıtı da buradan D seçeneği olarak karşımıza çıkacaktır. Peki 12. soruya baktığımız zaman hafta içi 5 gün test çözen Cihan her gün bir önceki günden daha fazla test çözmüştür. Bu 5 günlük sürede toplam 51 test çözen Cihan'ın ilk 3 gün çözdüğü test sayısı son 2 gün çözdüğü test sayısından 3 fazladır diyor. Bakın birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün toplam 51 tane çözecek. İlk 3 gün çözdüğü son 2 gün çözdüğünden 3 fazla. Ben 51 tane test var bakın bizim elimizde. 3 tane fazlalığı görmezden gelirsem 48 ise 24 24 diye bölüşmesini isterim. O zaman burada bakın 3 tane fazla olmasını istiyorsam 27, burada ise 24 tane test çözmüştür diye söyleyebiliriz biz. Şimdi bizim derdimiz bu 27 ve 24'ü buraya paylaştırmak ve şuna dikkat etmem lazım. Bakın sorunun en can alıcı noktası her gün bir önceki günden daha fazla test çözmüştür diyor bize. Peki ben burada mesela 27 tane testi şöyle paylaştırsam rastgele 3 tane desem, 10 tane desem, 14 tane desem. Buraya mecbur en kötü 15-16 demem gerekir ama 24 tane çözmem gerekiyordu. Demek ki biz burada rastgele dağıtımlar yapamayız. 27 taneyi birbirine yakın olacak şekilde dağıtsam, yani 27'yi 3'e böldüğüm zaman tam ortaya 9, buraya 8, buraya da 10 tane versem, buraya 11, buraya 12 değil de 13 tane verebilirim. Peki bunu değiştirebilir miyim? Tabii ki de bakın ben buraya tutup da 12 tane test dersem buraya da mecbur 12 tane kalacak. Demek ki burada biz değişiklikler artık yapamayız. Bizden istediği ilk gün ve son gün çözdüğü toplam test sayısı. İlk gün 8 tane, son günde 13 tane çözmüştü. Toplam 21 tane test yapar. Yani sorunun doğru yanıtı A seçeneği olacaktır diye söyleyebiliriz. Ve geldik bu testin son sorusuna, artık 13. soruya. Birbirinden farklı 5 pozitif tam sayı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. En büyüğü ile en küçüğünün toplamı diğerlerinin toplamına eşittir. Bu 5 sayının toplamı 20'dir diyor. Şimdi bakın en büyüğü ile 1. 2. 3. 4. ve 5. En büyüğü ile en küçüğünün toplamı 20 birbirlerine eşittir diyor.
Bu 5 sayının toplamı da 20'dir demiş. O zaman bakın bu ikisinin toplamı bizim için 10 yapar ve buranın toplamı da yine 10 yapacaktır. Peki biz 10 olacak şekilde bu dağılımı burada nasıl yapabiliriz? Tabii ki de buraya bir de en küçük bir tane pozitif tam sayı bırakmam gerekir. Mesela buraya 1, 4, 5 diyemem. O zaman buraya mecbur 0 yazmam gerekir. Ama bize bu sayıların birer pozitif tam sayı olduğunu söylemiştim. Ben en kötü ihtimalle bakın buraya 1 yazsam, buraya 2 yazsam, buraya 3 yazsam 2, 3, 5 yaptı. Mecburen buraya 5 yazmak zorundayım. Burada en büyük ve en küçüğün toplamının da bakın biz 10 olduğunu biliyorsak eğer ki buraya ne kullanmam gerekir benim? 9. Bizden istediği bu sayıların çarpımı kaçtır? 1, 2, 3, 5 ve 6'yı çarp diyor. Bu çarpım değeri de bakın 2 kere 3 6, 6 kere 5 30, 30'da da 9'u çarparsak eğer ki çarpım değeri 270 yapar. Ve soruların doğru yanıtı artık buradan E seçeneği olarak karşımıza çıkacaktır diye söyleyebiliriz. Evet bakın şu an itibariyle birinci testin çözümlerini tamamladık. 13 tane soru vardı. Bunun gibi 76 tane daha test var tabii ki de kitabımızda. Ve her bir sorunun detaylı çözümleri ve aynı zamanda çözüm PDF'i de yine bu paketin içerisinde mevcut. Dediğim gibi bilgi almak için aşağıda yazan mail adresinden ve aynı zamanda Instagram adresinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Peki bir sonraki ders, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın.